Günaydın arkadaşlar, merhaba canlarım benim. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Arkadaşlar kuzine sobamı yakmışlayın dedim. Boşa gitmesin şöyle. Bugün sizlerle beraber ne yapacak deyin sorarsanız haşlama turşu yapacağım canlarım. Ocağımın altına şöyle bir iki tane odun atalım. Burada tencerem var. Şöylece tencereyi ocağa şöyle koyuyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi doğal kendimin yaptığım üzüm sirkesi arkadaşlar. Şöylece tencereye bir litre mi kaç litre bu sence biliyor musun Ali?
Bilmem ben.
Bir litreden fazla.
Bir buçuk litre var herhalde.
Hemen şöyle arkadaşlar su suyunu koyuyorum. Bu kaynayan suyla yapacağım. Haşlama turşu yapacağım. Biraz da yine şöyle az bir. Ama tuzun ölçüsünü yalan söylemeyeyim. Nasıl vereceğim? Şimdi göz kararı yaptığım arkadaşlar. Biliyorsunuz Hatice'nin göz kararı. Burada görmüş olduğunuz gibi yeşil biberim var yine. Acur var. Fasulyem var arkadaşlar. Yeşil biber. Şöyle maydanozlarım var. Bunu haşlayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz resmen bu da kaya tuzu mu derler buna. Şöyle tuzunu şu şekil. Tuzunu şöylece arkadaşlar yeterli, fazla tuzlu olmasın. Şöyle çatalımı doldurmadım ama şimdi bu güzelce kaynasın suyum arkadaşlar, yaparken görüşelim. Şimdiki hal hoşça kalın. Gibi sirkeli tuzlu suyum. Oh elim. Elimi yakmasam. Şimdi şöyle biraz da
O ne?
sen bakma bu yanına. Tamam mı? Bu da limon tuzu arkadaşlar. Buranın suyu biraz eritiyor deyin. Şimdi tuzunu koyuverdik. Sirkesini koyduk, suyunu koyduk. Limon tuzunu koyuverdik. Haşlama turşu arkadaşlar bu. Börttüreceğim. Börttürüp yapacağım. Arkadaşlar akşamdan yıkadım. Su sel yok değil. Şimdi güzelce içine şu maydanozları şöyle bir alalım. Arkadaşlar şu şekil. Hepsini içine şöylece ya bismillah deyin. Hepsini şöylece boşalttım. Heh. Sarımsağını arkadaşlar. Şişesini canlarım Şişesini, sarımsağını korken bu böyle haşlama turşu arkadaşlar. Hemen on dakikada bir günde hazır turşu. Kuyur kuyur dediğim gibi. Arkadaşlar sirke o kadar güzel koktu ki gerçekten Ali'nin dediği gibi salatalıklar ecik büyük ama olsun varsın.
Ecik derken, ecik derken
E hem de iyice büyük. Ne yapacağım? Olsun, turşu olsun da ne olursa olsun.
arkadaşlar küçük toplancı çok birikmiyormuş. Büyük toplancı da koca koca oluyor.
Ali şurada daha çatlasa, ufak olsa bu şekil üç kilo, öbür türlü bir kilo çıkar.
Hı. Tamam. Tamam. Bir kilo et güzel güzel yer, yemek varken bunu.
Niye? Bunu yedim ne oluyor? Ne var yani, ne var? Yani ne olur ki ne? Ha kart yemişik, ha
Aha.
ince yemişik yani. Ne var? Onda ne var? Bunu böyle pişireceğim arkadaşlar. Biraz
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın haşlama turşusu böyle.
haşlama turşu aynı.
Bir saat sonra bu yenir. Soğuduk sonra.
Bir saat değil.
He.
Bir saatte hemen içine girmez.
Girmez mi?
O kadar da değil.
Ne bileyim öyle diyordun.
Yani.
Kendini çok özgüvenli ifade ediyordun.
Elif o gün kaç günde yedik biz? Haşladım. Ona böyle haşlamadım ama.
Bilmiyorum ki.
Tepesinden mi koydum? O şekil yaptım. Bunu da daha tez oluyor. Daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerçekten kuyur kuyur yani çıtır çıtır.
Bunu şimdi şişeye mi koyacaksın?
Vallahi şişe bulursam şişeye koyacağım. Şişe bulamazsam bidonların canı sağ olsun. Ne bulursak ona koyacağız.
İyi o zaman.
Biz de öyle şişeymiş. Ondan sonra oymuş buymuş yok. Eline ne geçtiyse ona koyacağım. Şuna bile sığsa şuna bile doldururum. Bunlar çok güzel duruyor arkadaşlar. Bunlar da bile petlerde güzel turşu bekliyor. Bunda iki sene de beklese şöyle boncuk gibi suyu dediğim gibi arkadaşlar.
Bunu soğumadan koyamam ki.
Yok ona o şekil işte soğuduktan sonra koyacağız. Şimdi şunlar ona girer mesela. Şu inceler var ya Ali. Şunlar. Şunlar da olabilir. Ama ben de şunlar ne yaparım biliyor musun?
Böler böler koy.
Elimde bıçak diye bir şey var. Bıçağla pöler pöler atarım. Hele bir börtsün, tamam mı canım?
İyi o zaman. Tamam.
Sarımsağımı da bir ayarlayayım. Bu böylece ağır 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 arkadaşlar. Şöyle şu şekil.
Sarımsağı bol olsun, tamam.
Sarımsağı bol olsun. Suyunu ben şöyle istiyorum işte şu şekil biliyor musun? Şöyle şu şekil suyunu.
E, olmuş işte, istediğin şekilde olmuş.
Boncuk gibi olacak.
Arkadaşlar şişelerken Hatice Hanım.
Görüşürüz.
Telefon ne biçim silkeleme ha?
Baba bilerek yapayım şu an, farkındayım. Su yok, su. <laughs>
<laughs> Hatice şu an mahalle.
Vallahi o var ya.
Ha. Geçmiş salangıca. Salangıç da sallanıyor. Diyeyim ki kızım diyorum şu masayı bir sil. Elif diyorum şurayı dedim. Bana ne dedi? Vurdu gitti.
Bana ne mi dedin?
He, turşuyu da, turşuyu
Elif.
Ben
da vallahi benden önce başladı işi. Şişenin birini bitirdi.
Ha bu arada sinekler çoğalıyor Hatice Hanım, biraz ortalıkta heşelek fazla bırakmayın.
He işte onun için. Ne eşele eşelek mi koyuyorum ki Ali?
ben hiç öyle bir şey değil.
Eşelek neye koyduğum yok. Sinek.
Sarımsağı soymuşsun.
Sarımsağı soydum. Sıçan bir şeyi bu abla.
Soyma da sayılmaz onu bir de.
Yeter ya, iyi oldu. Daha bicimcik bicimcik. Hiç yeter engel verse ben sana bu turşuları verelim sana.
E, senin ruhun bile duymaz.
Ha.
<laughs>
Ali şuraya bir gel.
Ha geldim Hatice Hanım.
Arkadaşlar şöylece.
Oo ne güzel olmuş turşu.
Şimdiden.
Şimdiden Elif göz koydu diye. <laughs>
Şuna bıçağı getir içeriden şuna.
Güzel olmuş, çok güzel.
Ecik ağızlarına koyak.
Tamam getireyim.
Getir şimdi. Bismillah diyelim. Hemen başlayak getir. Ver ufak şişelerle şöyle.
Daha kaynatıyor musun bunu?
Anne hem bıçak isteyeyim hem şişe isteyeyim.
Elif şey de getir. Hmm. Cezve cezve. Orada bir yerde cezve var yavrum.
Ceza var mı ki?
Bir orada vardı bir bak da bu. Hepsini mi ben tek tek diyeyim kız sana elinden. Bu şişeler ne kadar inceymiş.
Hatice Hanım biraz soğutsan daha iyi olmaz mı? Öyle?
Yok bu pişecek. Kaynar kaynar olacak. Aynı konserve gibi.
Ha konserve türü yapıyor arkadaşlar. Hatice Hanım yeni yeni icatlar çıkarıyor bize.
Konserve yeni yeni icat değil ya. on yıl beklese on yıl sakla yani bunu.
Bu da konserve turşu, konserve.
Hmm, şişem de çok nasıl olsa diyor arkadaşlar.
Konserve turşusu yani.
Evet.
Ya bismillah diye şöyle gittin mi yavrum?
Gittim. Anne ona büyükler, küçükleri koyardın ya.
Sen dedim bir tane şöyle birer tane yiyiver. Bir şey olsun dedim, yemelik olsun.
Ah.
Tamam koy şuraya yavrum,
Size.
Karışık doldursana.
teşekkür ettim.
Şimdi ben ne yapayım?
Elimi yakıyorum karı.
Ağızlarını mı kapatayım?
Maşa ver kızım anneye kız.
Maşa mı?
Kadıncağız nasıl koysun öyle? Sıcak sıcak arkadaşlar, her şey zor gerçekten.
O eskinin karısı koyar. Bir şey olmaz, yapar o.
Eskinin mi?
He.
Şunu dediğine bak hala. Ama Elif alacağın olsun. Sarımsak şey ver şunu. Sarımsak dedirtin bana.
Ne vereyim ne?
Maydanoz doğru yavrum otumu otumu. Vallahi bir masayı sil.
Tamam ben de.
Bir masayı silmedi Ali.
Sen onu bana ver.
Ha bırakmış da gitmiş ha.
Nereye gitmiş?
Aha salangıca.
Baba mutfağı topladım. Günahımı alayım. İki dakika salıncağa ottum ya. İki dakika.
Kızım ne kadar elin ağır kız sen. Anan kızı değil misin kız sen?
Ana ben yapayım ver dedim, vermedin.
He. Kıza bir de kusur buluyorum da.
He.
Yok la hemen Ali hemen dakika olacak bu sıcağıyla. Öyle oynamayacağım bunu.
Soğumayacakmış kızım, annen de haklı.
Ya.
Yeter.
E tamam iki dakika maydanozu koyup kapatacağım. Bana vermiyor.
Neyi sana vermiyor daha olmadı ki su, su koyacağım tepesine kuzum. Bak elim ayağım yaktıracak bana yalnız yedirttirecek bu turşular şimdi biraz. Şimdi bak.
Kesin şişe ondan vermiyor.
Bak kızım. Şimdi sen bunun ağzını hemen
Ama annen de haklı canım. Şimdi şişeleri düşürdün mü kırıyorsun sen. Şişelere karşı bir alerjin var.
Ama fokurdadı. Şişelere karşı.
ört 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 ört. Hadi ört yavrum.
Üf.
Ne oldu?
Sıcağımış ya.
Annenin canı yok mu?
Bu bezi nereye koymuş ki?
Kapattım herhalde. Kapattım.
Neyse ağzını ben sıklarım bizim.
E, sen sıkıla baba. Bu, bu iş sana emanet.
Dur bir dakika canım. Hemen şöyle arada. Şimdi arkadaşlar konserve.
Turşu.
Heş, böyle deneyin arkadaşlar canlarım benim. on yıl yersiniz bir saklasanız. Ay, acık zor da.
Olacak. Baş baş deyip duruyorum.
Kızım kolay ne iş var ha.
Burada otmaz da iyi oluyormuş ha.
Kaynar kaynar ha yani.
O salatalıklar küçük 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 olsaydı daha güzel olacakmış.
Aman.
Geleceğe bir daha öyle yap, olur mu? Deneyelim, bir test edelim. Güzel olursa, daha güzel olursa.
Emrin baş üstüne komutanım. Komutan emir verdi ya. Komutan şeyde neydi onun adı?
Gerisi kolay.
Tamam ben de isterim.
Aha düştüydü az kalsın.
Ben de isterim aha şöyle şöyle olmasını da. Neydi onun adı? Bak şu şekil.
Ya on şiş olacağına beş şiş olsun, daha güzel olsun.
He.
Benim gelelim oluyor. Turşuyu da beğendim mi yemiyor.
Tamam, turşuyu da beğendin mi de kart kat taze taze yesinler.
Getir. Koydun muydu maydanozunu?
Koydum şunu koy kızım. Dur yavrum bir dakika. Arkadaşlar sarımsak
Sarımsağı çok koyun ama yetmeyebilir Hatice Hanım.
yettiği yere kadar. Bir dur lan.
Heh. Önce suyunu koyaydım. Diyeceğim nasıl bastıracağım doğru. Elin yanar.
Yok kızım. Kızım bir dur yavrum bir dakika. Bismillah. Hiç tuzuna baktın mı kızım?
Yok bakmayalım. Bak.
Fohur fohur ediyor kızım kız.
He, sıcak. Araya giriyor ya.
Ağzını içecek de şey olmaz ha.
Yaprak neye kalmasın ağzında.
Şimdi Ali ot.
Oy.
O turşu o kadar güzel olur ki sen dur. O kadar güzel olacak ki o turşularım. Sen ne yapacaksın canım benim?
Arkadaşlar biraz da ben yardım edeyim. Elif iyi sıkmaz, bozulur, boşa gider emekler.
Boşta mı?
Benim sıktığım şişeyi kimse sıkamaz. Açarken kimse açamıyor çünkü.
Allah'a mı?
Şuna
Arkadaşlar şişenin kapatma kısmını babama bıraktım. Ecik de babam çalışsın dedim.
Yardım edeyim mi?
gel et korsan sevinirim canım.
Hadi tut.
Tut elini.
Elin, elin yanar öyle, elin elin.
Elimi yakma yalnız, atar mı lan şey?
Vallahi sen yaparsın. Dur ben sarılayım ona iyice.
Aa, eli yanmıyor mu anne, sarılayım öyle.
Kucaklayayım. Yansa ne yapacağım?
Bırak tutarım, tutar, o kadar da değil, korkma.
Anne altına sandalye koyup da şey etsene, cezveyle koy koy versene.
Neyi? Anam.
Acele ediyor, annen heyecan yapıyor.
Heyecanlı heyecanlı.
Ben de yanında oldum mu tamamen heyecanlanıyor.
Yok canım o kadar da değil.
Vallahi aman baba dikkat et, elini yakar mı yakar annem.
Adını getirme. Ha. Yok canım niye ki ne?
Niye ki ne? Bir de niye ki ne demesi yok mu?
Baban istediği salatalıklar şöyle kızım.
Şimdi sirkenin rengi mi?
Ya şunları elinle bir atıver ya.
Ben de aynı yapacağım.
Aha at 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 at.
Hey, vay.
He, yapma. Onun <laughs> elindeki cezveyi
Önce suyu da bırak şu cezveyi.
Dur
<laughs>
bıraksana.
lan dur lan elim ayağımı yaktırdın. Bek acelecicisin lan. Dur lan beni de pişireceğim.
Elini kendin yaktın. Cezveyi tersten tutuyor. İş yapmaya çalışıyor.
Heyecan yapıyor kızım, heyecan.
Ya.
Heyecanlanayım seni ilk gördüğüm gibi demek ki ne.
Ay göreyim mi?
Şunu şöyle koy lan. Koy şuraya ha, koy şuraya ha.
Ha.
Koy şuraya da şöyle tut şunu. Tut.
Ya şişe baba, ya şişe uçacak.
Dur. Yok yok gelme gelme gelme. Gel öte.
Yo yo gel gel.
Sarımsak at şuraya.
Gel tut.
Gel.
Sarımsak at. Sarımsak tut at şuraya.
Fır döndüreyim baba senin peşinde.
Sarımsak at. Sarımsak at. Sarımsak at onu.
Elim kokar.
Şimdi bir şey diyeceğim de ayıp olacak.
<laughs> Ne diyecektin ki?
Vallahi
Çekinme söyle.
Ağız bozuktur kızım ama. Gaza getirme bunu.
Aman.
o kadar da değil.
Şunun da, şunun da kabuğunu.
Anne kız buna sen sirke koydun mu? Bir tane baksak ne olur tadına?
Yiyeceğim hemen.
Yok soğuyunca şimdi sıcak sıcak yenilir mi o? Ağzım haşlayıp koyacak bir daha yeme diye.
Aferin ben de sana. Baban aslında nasıl ister?
Ana babam sarımsakları yere döküyor.
Ne diyorsun lan, eciğini içine eciğini dışına koyuyorsun lan.
Hemen de şikayet edeyim baba seni.
Evet şuraya maydanoz at.
Heh.
Şu bir tane ne?
Ecicik dedim bak.
Neyse şunun gayrı yiyeceğim dedi.
Etçik dedi.
Şunu şuraya o da yesin böyle.
Yarısı babam yer, yarısını ben yerim değil mi baba?
Sarımsağı hep atsana.
Karar ver anne.
At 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 hepsini atsın.
Baktı önce yetmeyecek gibi geldi gözüne.
Yok. He, at at.
Şimdi de
Hepsini koy dedi. O zaten o son şişe değil mi?
Su.
e,
Daha almaz. Ha, yeter.
Aldı.
Onu anca alır.
Ben onu aldırım. Suyu no saklarız canım, içeriz ya. İçeriz annem. Elif diyecek ki bırak da hep yiyeyim diyecek.
Yok hiç öyle bir şey demeyeyim.
Koydun mu maydanozunu?
Hiç öyle bir şey demedim şu ana kadar.
Aslında buna bir de Elif biraz da dereotundan getirsen ne olur?
Ney?
dereotu yok.
Maydanoz daha iyi ona. Dereotu bozar onu.
Maydanozla idare et.
He.
Dereotu yok.
Maydanoz, dereotu biraz daha farklı geliyor dedi. Maydanoz daha çok güzel yakışıyor.
Yok kızım sana öyle geliyor.
Hah bitti bak.
Vallahi sana öyle.
Bak bitti bitti.
Tamam bitsin.
Anne bitti yani. Şimdi onun için beni uğraştırma.
Tamam.
Değil mi baba?
Yeter eline ha.
Ali bir karışma dur iki dakika.
Şunu da bir tabağa koy.
Onda iş yer yetmi diyorsun.
Yersiniz.
Dur. Onu doğru söyledim dur.
Baba hem eliyle küçüğü göstereyim de şişenin içine koyuyor. Sıcaktır baba. Nasıl?
Tuzu nasıl?
Sıcak ya.
Tuzu değil.
Babam bir şey anlamadı.
Sirkesi de güzel. Aa pek güzel olmuş kızım bu.
Sıcak olduğu için. Afiyet olsun.
Şimdi şunları da bak.
Böyle de, o benim o benim.
Aha burada bir daha.
<laughs> Soğusaydı içine attın sıcacık. He.
Tamam tamam.
Bir daha koydum ya.
Tamam.
Al Ali.
Bir de ben bakayım tadına.
Ali dur şurada.
Eh.
Hadi kapat ağzını güzelce baba. Ay, kapattın mı?
Tamam. Elim yandı.
Şunlar da şöyle de.
Normal. Sıcak çünkü.
Şöyle benim gibi şöyle kıvrak kıvrak olun. Bak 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 şöyle hemen. Bak bak bak. Şöyle hemen. Hızlı hızlı sizin iş yaptığınızı hiç sevmiyorum ya.
Baba şimdi yani bize ne demek istiyor?
Şöylece.
Ha düşürüp kırabiliyor mu heyecan yapıp da?
Bu ha. Arkadaşlar gerçekten
Evet arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi öyle güzel turşu yaptım ki ellerime sağlık.
<laughs> Dur dur, anamın yüzünü görmek istiyorum.
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tamam canım, eline sağlık. Teşekkür ettim hayatım. Elin değdi ya. Turşuyu yaptın. Ağzını kapattın. Senin de emeğin geçti.
Değil mi?
Biraz daha arkadaşlar sarımsak altına şöyle koydum ama şöyle neyin la?
Ya bunun rengi bozulmuş gibi böyle.
Of diyor bak,
O nereden?
O ses geldi vallahi.
sesini duydum. Ben de duydum. Onu aç bir daha kapa.
Oynadırsan sıcak şeyi.
Örtmemişim ki.
Kapak tutmuyor. Başka kapak ver.
Kapak neyse ben buna bir kapak ayarlarım.
Aynen, hemen ayarla ki
Tamam
Çünkü ha
sıcağını.
bırak, dokunma.
olur mu?
Sıcağıyla dokunma işte.
Bu onu örtecek, ağzını tutacak sıcağıyla
<laughs>
Evet tamam.
konserve gibi. Arkadaşlar canlarım şöylece göstermek istiyorum. Şöyle gerçekten biraz da içine böyle acı biber olsaydı gerçekten çok güzel olurdu. Acı biberim olmadığı için
Evet, acılı da çok hafif güzel oluyor.
O boş duruyor.
onun içinde şöyle var işte.
Onu bana koydu.
Aynı hazırlar olurdu içine kandırıp da hani satıyla ya ecicik ecicik.
Hı.
Aynı onun gibi oldu. Daha ne olsun.
Ellerine sağlık.
Ne güzel oldu bak. Şundaki.
Tamam.